Perakende nokta org izleyicileri herkese merhaba. Ben Gün Güney. Bugünkü konuğumuz Unilever Türkiye Satış ve Müşteri Geliştirmeden Sorumlu Başkan Yardımcısı ve Yönetim Kurulu Üyesi Ali Fuat Orhonoğlu. Nasılsınız Ali Fuat Bey?
İyiyim Gün Bey, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Hemen sorularımla başlıyorum. Ee, Ali Fuat Bey, Covid döneminde neler yaptınız?
Tamam.
Ee, şirketi nasıl yönettiniz? Ee, ve bu süreçte nelere önem verip nelere öncelik tanıdınız?
Valla bayağı geniş bir soru bu. Çünkü e, yani on bir Mart'ta ilk vakayı yaşadığımız on bir Mart, işte Eylül başında yapıyoruz şu anda bu çekimi. E, dolu dolu bir altı ay yaşadık, onu söyleyeyim. Yani gerçekten çok yoğun. Seneye başlarken planladığımızdan çok daha farklı. E, hiç belki alışık olmadığımız bir ortam ve durumla karşılaştık. E, tabii bu yöneticiler olarak kolay bir şey değil. Hazırlıklı olmadığın bir ortama ayak uydurup ona göre işi yönetmeye çalışmak. Bazı bilinmezlikler içerisinde. E, global bir şirket olmanın bir avantajı var tabii. Yani globalden de çok beslendik bu dönemde. E, çünkü bazı ülkeler biliyorsunuz Türkiye'den daha önce e, yaşamaya başladı bunu. İlk Çin'de başladı biliyorsunuz olay. Arkasından Avrupa'ya sıçradı. Avrupa'da İtalya bizden daha önce, İtalya, İspanya bizden önce yaşadı. Oralardan çok ciddi öğretiler aldık. Ama o, sadece o öğretiler yetmiyor tabii. Türkiye'nin gerçekleriyle de onu bir şekilde birleştirmek gerekiyor. Ee, bunların hepsini yapmaya çalışıp doğru bir yol haritası çizmeye çalıştık kendimize. Şimdi bu dönemde beş tane ana başlıkta e, söyleyebilirim yaptığımız ve geliştirmeye çalıştığımız konuları. Birincisi ve en önemlisi insanlarımızdı. Yani çalışan insanlarımızın sağlığı, güvenliği her şeyden önemli. Onu söylemeye gerek yok. Dediğim gibi on bir Mart'ta vakayı görür görmez biz on üç Mart günü merkez ofisimizi kapattık ve evden çalışmaya geçtik. Merkezde çalışan her arkadaşımız evden çalışmaya başladı. Oradaki riski minimize etmeye çalıştık. Onun dışında tabii ki yedi tane fabrikamız var Türkiye'de. O yedi fabrika ve birçok satış ofisimiz var. Türkiye'nin her bölgesinde ya iş ortaklarımızla, distribütörlerimizle beraber ya da Unilever'in kendi satış ofisleriyle beraber çok büyük bir satış ordusu sahada. Hem o sahadaki arkadaşlarımızın hem fabrikadaki çalışan arkadaşlarımızın da güvenliği her şeyden önemliydi. O yüzden oralarda da bütün tedbirleri aldığımızdan emin olduk. Her sabah dokuzda Incident Management Team denen bir e, ekibimiz var. Yönetim Kurulu Başkanımız başkanlığında. Hemen hemen yönetim kurulunun bütün üyeleri bir araya geliyoruz. Her sabah dokuzda ciddi bir disiplinle on Mart'tan beri başladık buna. E, hiç sektirmeden her gün durumu değerlendiriyoruz. Ne yapıyoruz? Güvenlik ve sağlık tedbirleri yerinde mi? Ekstra bir şeyler alabilir miyiz? Onların üzerinden geçiyoruz. E, dolayısıyla insan tarafı en önemlisiydi. Yani sadece çalışanlarımız, Türkiye'de çalışanlarımız değil bu arada, e, yurt dışında çalışanlarımız, hatta emeklilerimiz, onlarla da seanslar yaptık. Onların da sağlığını nasıl koruruz, nasıl e, onlara yardımcı olabiliriz? O konularda e, çok yüksek bir mesai harcadık ve harcamaya devam ediyoruz. E, tabii bir de bunun iş tarafı vardı. İş tarafında da insanların e, utilize edilmesi önemli. Çünkü bazı işlerimiz çok yukarı fırladı. Bazı işlerimiz de geri kaldı. Bu dönemde insanları boş bırakmayıp o insanları farklı işlere kanalize edip onlardan maksimum verimi almak, onları geliştirmeye devam etmek de işin bir parçasıydı insan başlığı altında. Ee, en önemlisi bu ve hala bu olmaya da devam ediyor. Yani çok şükür şu ana kadar vaka yaşamamıza rağmen önemli bir vaka yaşamadık Covid ile ilgili. Ee, hastanede e, makineye bağlı herhangi bir vaka olmaması bizim için çok sevindirici ve mutluluk verici. Bence bu senenin en önemli olayı da bu. İnsanlarımızı koru, insanlarımızın sağlığını her şartta koruyor olabilmek. Çünkü çok büyük bir organizasyonuz dediğim gibi ve sahada çok insanımız var. O yüzden en kritiği bu. İkinci başlığımız talep. Talebi yönetmek çok önemliydi. İnsanlar çok ciddi bir, tabii bazı ürün gruplarında çok ciddi bir talep artışı oldu. Bazı ürün gruplarında ciddi bir talep düşüşü oldu. Ee, şartların gerektirdiği doğrultuda. Bu talebe karşılık vermek çok önemliydi. Çünkü bizim ana görevimiz e, bu talebi karşılayabilmek ve yedi yirmi dört tüketicilere hizmet verebiliyor olmak. Yani raflarda yedi yirmi dört ürünlerimizi bulundurmak. Unilever'in misyonu bu. Gıda ürünlerini, hijyen ürünlerini, kişisel bakım ürünlerini tüketiciyle üç yüz altmış beş gün yedi yirmi dört buluşturabiliyor olmak ve onların hayatına bu şekilde katkıda bulunuyor olabilmek. O yüzden bu talep yönetimi çok önemliydi. Buna bağlı olarak da üçüncü başlık tedarikti tabii. Yani ürünleri raflarda sürekli bulundurabilmek ve tüketiciyi Hijyensiz bırakmamak mesela. Yani bizim birçok markamız var ki çok ciddi Türkiye'de hijyen denince akla gelen markalar. Mesela Domestos. E şimdi Domestos'a olan talep çok arttı tabii bu dönemde. E o dönemde tüketicilerin Domestos'suz kalmamasını sağlamak da çok önemli bir toplumsal görevdi açıkçası. Yani bunun iş tarafını bir yana koyuyorum. İşte ne kadar, şu kadar sattık, bu kadar büyüdük falan, şu kadar para kazandık. O değil. İnsanlara o hizmeti götürebiliyor olmak önemliydi. O yüzden tedarik tarafında da dediğim gibi yedi tane fabrikamızın güvenliğini ön planda tutarak bir dakika bile üretim kesmedik. O sokağa çıkma yasakları döneminde dahi hafta sonları özel izinle hem bizim saha ekiplerimiz çalıştı, raflara ürünleri dizdi, hem fabrika ekiplerimiz çalıştı, ürünleri üretti. Dolayısıyla bu tedarik tarafında da bir e, sıkıntı yaşamadık çok şükür ve ürünlerimiz sürekli tüketicilerle buluştu. Bu arada yani bunu e, memnuniyetle söyleyeyim, e, biz sonuçta hızlı tüketim malları üreten bir şirketiz. Onun da lider şirketlerinden bir tanesiyiz. Ama sektör içinde bir tane şey söyleyeyim. Perakende nokta org biliyorsunuz bütün e, sektöre şey veriyor, e, hitap ediyor. E, gururla söyleyeyim ki yani bu F M C G bu dönemde çok iyi bir sınav verdi. Unilever için söylediklerimin çoğu birçok diğer şirket için de geçerli. Onlar da fevkalade bir sınavla e, raflarda ürünlerini bulundurdular. Ben çok mağaza gezdim o dönemde ve gördüm ki hiçbir ürünümüz stock out olmadı. Avrupa'da, Amerika'da çok farklı raf fotoğrafları gördük hatırlarsanız. Biz o duruma hiç düşmedik. Dördüncü başlığımız nakit yönetimiydi ki bu da önemli. E, şirketin o dönemde nakdini iyi yönetmek, e, çalışanlarının e, gelirlerini sekteye uğratmamak açısından çok önemliydi. Bu dönem o konuda da birçok aksiyon aldık yönetim kurulu olarak ve çok şükür oradan da e, büyük bir badire yaşamadan çıktık. Beşinci ve son olarak ve en, belki gene en önemlilerinden bir tanesi olarak da e, topluma yaptığımız katkı kritikti. Yani şimdi biz sonuçta e, Türkiye'de, Türkiye içerisinde e, çalışan bir şirketiz. Ve bu Türkiye içerisinde Türkiye'ye bir takım sorumluluklarımız var. Topluma bir takım sorumluluklarımız var. Bu bilinçle e, ilk günden itibaren e, harekete geçtik. E, bu kapsamda neler yaptık? Mesela iki yüz otuz ton Domestos çamaşır suyunu, on milyon bardak Lipton çayı, bir nokta yedi milyon kase Knorr çorbayı kamu hastanelerine ulaştırdık. Hatta yani şunu söyleyebilirim ki bazı raflarda ürünümüz yoktu, müşteri raflarında. Raflarda ürün bulunmamasına rağmen önceliği Bu kamu kuruluşlarına verdik, kamu hastanelerine verdik. Sağlık çalışanlarımız için ne yapsak az, onu söylemeye gerek yok. O yüzden o tarafta ciddi bir bağış yaptık. Global olarak Unilever yüz milyon euroyu e, buluyor yaptığı bağış. E, biz de Türkiye'de buna bir yedi yüz elli bin euro değerinde işte sabun, dezenfektan, çamaşır suyu ve gıda ürünleriyle destek verdik ve sağlık çalışanlarımıza, ihtiyaç sahiplerine bunları ulaştırdık. Ve bunu yapmaya da devam edeceğiz. Bu bizim sorumluluğumuz. İçinde bulunduğumuz topluma karşı bir sorumluluk var tabii ki. Bunu yerine getirmemiz lazım bu sektörün lider şirketlerinden biri olarak. Yani beş başlık: insan, talep, tedarik, nakit ve toplum. Bunların üzerine çalıştık ve önceliklerimiz bunlar olmaya devam ediyor önümüzdeki günlerde.
Ee, evet, biraz uzun oldu <laughs> ama önemli değil, gayet doyurucu bir cevaptı.
Biraz uzun bir cevap oldu, kusura bakma ama önemli. Önemli bir konu bu, o yüzden.
Evet, katılıyorum. Ee, şimdi Unilever, e, demin değindiğiniz gibi gıda, dondurma, e, ev bakımı, güzellik, e, kişisel bakım kategorilerinde hizmet veren bir e, marka. E, ve Türkiye'de yirmi dokuz markanız var, yanlış söylemiyorum değil mi? E, ve birçoğunda da sektör liderisiniz.
Doğru.
E, bu kategoriler arasında demin değindiniz, e, o ürünleri de alalım. E, pandemi döneminde en çok satış artışı yaşayan kategori ve ürünleriniz hangileriydi?
Yani işte bunu tahmin etmek zor değil. Tabii ki hijyen tarafında çok ciddi bir artış oldu. Gıda tarafında çok ciddi bir artış oldu. İnsanlar evde oturduğu için e, tabii ki gıda tüketimleri arttı. O yüzden bazı markalarımız Domestos gibi, Knorr gibi, bunlar e, Cif gibi e, gene ev temizliği ürünümüz. Bunlar Lipton gibi çay markamız. Bunlar çok ciddi talep gördüler. Yani bir anda böyle ikiye, üçe, dörde katlayan talepler yaşandı. Bu sene enteresan bir sene. Yani F M C G'nin içinde, içinde bazı kategoriler e, tavan yaptı.
Pik, pik yaptı, bazıları da çok ciddi düşüş yaşadı.
Bazı kategoriler, bazıları ise maalesef maalesef ciddi bir düşüş yaşadı. Yani çok büyük farklılıklar var aralarda. E, yazla beraber dondurma işimiz de açıldı. E, Haziran sonrası orada da ciddi büyümeler görüyoruz. E, insanlar evde dondurma tüketmeye devam ediyorlar. E, genel olarak böyle. Yani pozitif etkilenenler dediğim gibi hijyen tarafı ve gıda tarafı en pozitif etkilenenler oldu bu süreçte.
E, pandemi döneminde üretim kapasitenizde bir azalma veyahut da bir ekstra bir yükselme söz konusu oldu mu?
E, ürün grupları çerçevesinde tabii çok farklılıklar oldu. Bazılarında çok çok ekstra kapasitelere gittik. Hatta dışarıda üretimlere falan başladık yetiştirebilmek için. Ekstra bazı çözümler yaratmaya çalıştık. Çünkü hakikaten dediğim gibi dörde beşe katlayan taleplerle karşılaştık bazılarında. E, toplam resimde de yani Tabii bu F M C G, yani hızlı tüketim maddeleri diğer kategorilere göre biraz daha şanslı açıkçası bu dönemde. Çünkü talep gören e, bir kategori. E, ve ilk altı ay Nielsen rakamlarına bakarsanız da toplam F M C G işi yüzde on yedi büyüyor zaten dipte değer olarak. E, biz de buna paralel bir büyüme sağlıyoruz diyebilirim. O yüzden üretim kapasitesinde biz bir kesintiye veya şeye gitmedik. Aksine dediğim gibi full kapasite, e, sokağa çıkma yasağı günleri dahi e, çalışmaya devam ettik.
E, e, sürdürülebilirlik ve sürdürülebilir yaşam konusunda çok ciddi yatırımlar yapıyorsunuz. Yani Unilever bu konuda bayağı ciddi yatırımlar yapıyor. E, bu konularda geri dönüşler nasıl ve yeni projeleriniz var mı burada, bu alanda?
Şimdi bu bizim çok yıllardır e, mesai harcadığımız, kafa yorduğumuz çok önemli bir e, öncelik Unilever için. Bir kere ondan bahsedeyim. Yani biz bu yolculuğa on seneden fazla oldu başlayalı. Bir sürdürülebilir yaşam planı üzerinden çalışıyoruz. Ve onuncu yılında şu anda dediğim gibi bu sürdürülebilir yaşam planı. Bizim için de, bizim şirketin de e, bence e, en odak noktalarından bir tanesi. Yönetim kurulu olarak da bizim e, başta da biraz önce Covid ile ilgili de anlatırken söylediğim gibi çok ciddi bir Türk toplumuna ve içinde yaşadığımız topluma bir e, sorumluluğumuz var. O sorumluluk bilinciyle yarattığımız bir program ve bir felsefe ve bir D N A açıkçası. Yani şirketteki herkesin bu D N A'ya sahip olmasını bekliyoruz. E, neler yapıyoruz? Şimdi bu süreçte birçok iş yaptık. Yani rakam vermek gerekirse mesela Lipton ile otuz altı bin tane çay üreticisine ulaştık. Knorr ile on üç bin tane çiftçiye ulaştık. Omo ile biliyorsunuz kirlenmek güzeldir diye çok yıllardır takip ettiği bir programla altı yüz elli bin tane öğrenciye ulaştık. Domestos ile e, Domestos'un çok önemli bir kampanyası var. Hijyen kampanya. Okullarda hijyen. beş milyon üzerinde çocuğa hijyen sağladık okullarda. E, Unilever Food Solution ile, ile de biraz önce bahsettiğim gibi elli iki bin tane mutfak personeline ulaşıyoruz. Dove ile gene bir özgüven kampanyasıyla üç yüz beş bin gence dokunduk. Yani bunlar büyük rakamlar. Türkiye özelinde de büyük rakamlar. Ee, ve bunu sürdürmeye de devam edeceğiz. Yani bunu sürdüreceğiz. Bu çünkü bizim dediğim gibi odak noktamız ve en büyük işimiz. Bu tabii bize hem daha fazla büyüme getiriyor, hem daha daha az risk getiriyor. Yani işimizi daha az riskle yapmayı sağlıyor. Hem şirkete olan güveni arttırıyor. Birçok faydası var. Yani F M C G'de bile baktığınız zaman biz şu anda sektörde en çok çalışılmak, çalışılmak istenen şirketiz. Eğer üniversite öğrencilerine sorarsanız onlardan aldığımız datalara göre. Ee, ve tasarruflar da yapıyoruz bu sayede. Yani bunun birçok farklı kazancı var. Ama en büyük kazancı tabii topluma. Ee, Dediğim gibi birçok iş yapıyoruz. Ee, birçok da alt başlığı var. Yani bir tanesi döngüsel ekonominin yaygınlaştırılması, bir tanesi kadının güçlenmesi ve ön yargılarla mücadele. O biliyorsunuz Türkiye'de yaşadığımız ön yargıları bununla, bu konuyla ilgili. Bir tanesi de gençlerin güçlenmesi. Yani üç tane ana başlığı böyle sıralayabiliriz. Döngüsel ekonominin yaygınlaştırılması, kadının güçlenmesi ve gençlerin güçlenmesi diye. Her birinde bir şeyler yapıyoruz. Yani e, döngüsel ekonominin yaygınlaştırılması tarafında işte geri dönüştürülebilir birçok madde, e, ambalaj malzemesine geçtik ve geçmeye devam ediyoruz. Kadının güçlenmesi tarafında bir kere Unilever Türkiye'nin içerisindeki kadın oranı, yönetici oranı yüzde elli iki. Yani şirketin yarısından çoğu esasında kadın yöneticiler. Şirketin yöneticilerinin yarısından çoğu kadın yöneticilerden oluşuyor. Gururla söyleyebildiğimiz bir şey bu. Bazı fonksiyonlarda daha düşük. Benim sorumlu olduğum satış fonksiyonunda mesela biraz daha düşük o oran. Biz de canla başla onu da arttırmaya çalışıyoruz. Ve toplam olması gereken orana getirmeye çalışıyoruz. Çünkü ne kadar dengeli o kadar iyi bir organizasyon oluyor. Ee, Birlikte Güçlüyüz diye bir platformumuz var. Birlikte Güçlüyüz ekosistemimizdeki diğer şirketleri de e, dahil ettiğimiz otuz bir tane şirketle beraber bu kadının güçlenmesi işi için beraber omuz omuza verdiğimiz bir e, platform. O platformda birbirimizden öğreniyoruz. Bazı commitment'larda bulunuyoruz ve o commitment'lara uygun hareket etmeye çalışıyoruz hep beraber. E, gençlerin güçlenmesi tarafında e, en son yaptığımız bir tane Embark projesi var. Orada üç yüzden fazla Suriyeli ve Türkiye'li gençten oluşan bir network kuruldu. Suriyeli gençlere Unilever Türkiye'de direktör olan çalışan on üç tane lider şu anda mentörlük yapıyor. Ee, gene başka bir Ben Algida programımız var. O Ben Algida programıyla bir istihdam yaratıyoruz gençlere. dört bin beş yüz tane genç şu anda o program doğrultusunda bir işte çalışıyorlar gibi. Uzatmayayım. Bu sürdürülebilirlik bizim en, en, en öncelikli ajanda noktamız ve Unilever Türkiye stratejisinin de önemli bir parçası. Buna aynı bu şekilde bu önceliği vermeye devam edeceğiz. Çünkü dediğim gibi içinde bulunduğumuz topluma bu şirket, bu sektörün lider şirketlerinden biri olarak ciddi bir borcumuz ve sorumluluğumuz var. Onu yerine getirmek bizim boynumuzun borcu.
Çok teşekkürler Ali Fuat Bey. Harika bir röportaj oldu. Sizin eklemek istedikleriniz varsa onları alalım.
Yani ben de çok teşekkür ederim. Uzun uzun konuştum. Sabrınız için de teşekkür ederim.
Canım ne demek? Çok güzel bir sohbet oldu bence.
Herkese sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Sağlıklının altına özellikle çiziyorum. Yani kolay bir dönem geçmiyor. Hem fiziksel sağlık hem ruhsal ve mental sağlık çok önemli bu dönemde. Bu Perakende T V izleyicilerinin hepsi tahmin ediyorum ki bu sektörün içerisinde çalışan, bu sektöre ilintili arkadaşlar. Sektör de kolay bir dönemden geçmiyor. Çok yoğun, çok ağır bir dönem. Şu ana kadar başında da söylediğim gibi güzel bir sınav verdik hep beraber. Buna devam edelim. Bu günler geçecek. Daha da iyi günler olacak inşallah. Ama çalışanlarımızın sağlığını en ön planda tutarak, kendi sağlığımızı da en ön planda tutarak e, inşallah iyi bir iki bin yirmi bitirelim ve iki bin yirmi bire daha umutla bakalım istiyorum. Dileğim bu.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. En yakın zamanda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Ben teşekkür ederim. Selamlar herkese.